Merhaba, videoya hoş geldiniz. Bugün size Mayıs Celbi Temmuz grubu ile askere gideceklerle ilgili bilgiler vereceğim. Önce kanala abone olur ve videoyu beğenirseniz çok sevinirim. İzleyenlerin %90'ı abone değil, benim için çok önemli. Çok teşekkürler şimdiden. Hemen geçiyorum. Sevk belgesi nasıl alınır? Sevk belgesi E-Devlet'ten Milli Savunma Bakanlığı Askerliğim sekmesinden alınır. Sevk tarihi. Sevk tarihi sizin 6 Temmuz olan sevk tarihiniz sizin askerliğinizin resmiyette başladığı tarihtir. Katılış tarihi. Katılış tarihi yol süreniz bir günse sevk tarihinizden 2 gün sonra, yani 8 Temmuz oluyor. Yol süreniz 2 günse katılış tarihiniz 9 Temmuz oluyor. Yol süresi neye göre belirleniyor? Eğer ikametgah adresiniz ile katılacağınız birlik arasındaki mesafe 8 kilometrenin altındaysa yol süreniz bir gün, üstünde ise 2 gün. Yol parası. Sevk belgenizde yol bedeli ve iaşe bedeli yazacak. Onu sadece kimlik kartınız ile PTT'ye giderek alabilirsiniz. Birliğe giderken götürülecek evraklar. Şöyle, sadece kimlik kartınız ve sevk belgenizi götürmeniz yeterli. Fakat sevk belgenizi alırken aşı kartını ise götürmeniz gerektiğine dair bir şey yazabilir. Yani şu anda çok aranmıyor, istenmiyor. Ne olur ne olmaz alabilirsiniz. Ama sadece kimlik kartı ve sevk belgenizi götürmeniz yeterli. Yazan tarihte mi katılmak zorundayız? Dediğim gibi sizin askerliğinizin başladığı tarih 06.07.2023, 6 Temmuz'da askerliğiniz başlıyor. Yani 6 Temmuz'dan sonra başlayabilirsiniz. Katılacağı tarih, katılacağınız en son tarih. Yani 9 Temmuz yazıyorsa 9 Temmuz'a kadar katılmak zorundasınız. Ama 6 Temmuz'da da katılabilirsiniz bu şekilde. Dediğim gibi kanala abone olur ve videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Bu kadar. Merak ettiğiniz başka bir şey varsa sorabilirsiniz. Cevaplarım. Şimdiden hayırlı tezkereler. Sağlıcakla kalın.